Merhaba çocuklar. Bu dersimizde de sözel olarak verilen bir ifadeyi cebirsel olarak yazacağız. Biraz pratik yapacağız bu konuyla alakalı. Şöyle başlığımız burada, sözel olarak verilen bir ifadeyi cebirsel olarak yazalım. Ee, örnekler yapalım hemen pratik yapmak için. Bir sayının diyelim üç fazlası. Bir sayının üç fazlası. Biz fazlası deyince aklımıza ne geliyordu? Toplama işlemi. Bir sayı denilen sayıyı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden o bilinmeyen sayıya istediğiniz e, sembol ya da harfi verebilirsiniz. Ben burada x vereceğim. Ne diyorum buna ben? Cebirsel olarak yazarken x. üç fazlası dediği için artı üç diyorum. Bunu ben cebirsel olarak yazmış oldum çocuklar. Şimdi başka bir tane hemen yazıyorum. Bir sayının beş eksiği. Bir sayının beş eksiği. Bir sayının beş eksiği diyor. Eksiği denilince aklımıza ne geliyordu? Çıkarma işlemi. Bilmediğimiz bir sayı. Örneğin ne olsun bu sayımız? Y olsun. Y eksi beş. Başka bir örnek hemen. Bir sayının iki katı diyelim. Bir sayının iki katı. Kat denilince çarpma işlemi geliyordu aklımıza. Bilinmeyen bir sayı var. Bu sayımız ne olsun? M olsun. M çarpı iki. Veya bunu daha düzenli olarak yazmak gerekirse iki M diye yazıyoruz. Devam ediyorum. Başka bir örnekle. Bir sayının beş katının bir sayının beş katının bu sefer de ne olsun? üç fazlası ya da üç eksiği. üç eksiği diyelim. üç eksiği. Bir sayının beş katı denildiği için öncelikle beş katını alıyorum. Ne olsun? Sayım yeniden x olsun. beş x. beş katını almış oldum. üç eksiği için de eksi üç dedim. beş x eksi üç olmuş oldu. Bu cebirsel ifademiz. Devam ediyorum. Yine bu sefer de şöyle olsun. İkisinin ayrımını yapmak için bir sayının üç eksiğinin üç eksiğinin beş katı diyelim.
Burada öncelikle hangisi söylenilmiş? üç eksiği söylenilmiş. Öncelikle yapmam gereken kısmı parantez içine alıyorum. Burası çok önemli. Bir sayı ne olsun? X olsun. X'in üç eksiğini aldım. Parantez içine almam gerekiyor. Çünkü bunu önce üç eksiğinin hani alıp üç eksiğini alıp sonra beş katını alacağım için burayı parantez içinde yazmamız çok önemli. Devam ediyorum. Bir sayının üçte ikisi olsun. Bir sayının, daha önce görmüştük bunları. Bir sayının üçte ikisini, beşte birini e, vesaire bulmak için ne yapıyorduk? O sayıyı o kesirle çarpıyorduk. Bir sayının üçte ikisi diyelim. Şimdi de aynı mantıkla mesela bir sayımız yine ne olsun? Hmm, farklı bir şey olsun. A olsun. A çarpı iki bölü üç. Bunu daha düzenli hale getirmek için iki A bölü üç diye yazıyoruz. Bu kadar. Başka bir örneğimize geçelim. Bir sayının yarısı olsun. Bir sayının yarısı. Yarısı denilince aklımıza hemen o sayıyı ikiye bölmek geliyor değil mi? B olsun sayımız. Hemen o sayıyı ikiye bölelim. B bölü iki. Başka bir örnek. Bir sayının çeyreğini alalım. Bir sayının çeyreğinin neyi olsun? beş fazlası olsun. beş fazlası. Bir sayının çeyreği demek ne demek? O sayıyı dörde böl demek. Sonra üstüne beş ekle demek oluyor. Ee, sayımız x olsun. Genelde bilinmeyen yerine x kullanıyorum ben. Bir sayının çeyreğinin dörde böldük. beş fazlası dediği için bulduğumuz sonuca beş ekliyoruz. Devam ediyoruz. Ee, bir sayının altı fazlasının diyelim. Bir sayının altı fazlasının neyi olsun? üçte ikisi olsun. Bir sayının altı fazlasının üçte ikisi. Şimdi şununla e, aradaki farkı göstermek için iyi olacak bu da. E, önce altı fazlasını almamız gerektiği için bunu paranteze almamız yine çok önemli. X artı altı dedik. Burayı paranteze aldık. Çünkü bize önce söylenilen yer altı fazlası. Burayı paranteze aldım. Bunu neyle çarpıyorum? iki bölü üç ile. Başka bir örnek. Ee, Ahmet'in yaşının Ahmet, Ahmet'in yaşının üçte biri. Yine Ahmet'in yaşı A olsun. A'yı bir bölü üç ile çarpıyoruz. Yani bu ne oluyor? A çarpı bir. A. Bunun altında gizli bir birimiz var. A ile biri çarptık A. bir ile üçü çarptık üç. A bölü üç olmuş oldu. Başka bir tane daha örnek yazalım. Gidilen yolun gidilen yolun kırk fazlası. Şöyle yapıyoruz. Gidilen yolumuz Y olsun. kırk fazlası da ne olur? Y artı kırk olur. Devam ediyorum. Ali'nin cevizlerinin Ali'nin cevizlerinin yarısı olsun. Yarısı diyelim. Ali'nin cevizlerinin sayısı x ise yarısı nedir? X'in ikiye bölümüdür. Şimdi e, sözel olarak verilen bir ifadeyi cebirsel olarak yazdık. Cebirsel olarak verilen bir ifadeyi de sözel olarak, yani tam tersini de yapalım. Neydi konumuz? Cebirsel olarak verilen, cebirsel olarak verilen ifadeyi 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 sözel olarak yazma. Şimdi bize şöyle bir soru gelsin. X artı beş. Bunu sözel olarak yazarken ne diyoruz? Bilinmeyen bir sayıya beş eklenilmiş. Bilinmeyen bir sayının beş fazlasıysa o zaman biz ne diyelim buna? Bir sayının beş fazlası. Başka bir örnek. N eksi dört. Bir sayının dört eksiği olsun. Bir sayının dört eksiği. Yani burada mesela n yerine bir sayı değil de işte Ahmet'in cevizleri de diyebilirsiniz. Veya işte e, şurada e, herhangi işte Ayşe'nin bilyeleri vesaire farklı şeyler gelebilir oraya. iki m eksi bir.
Bir sayının önce ne yapılmış? İki katı mı alınmış? iki M, iki ile M arasında bir gizli bir çarpma işlemi var biliyorsunuz. iki M bir sayının iki katının sonra da ne yapılmış? Bir çıkartılmış. Şöyle denden yapayım. Bir sayının iki katının iki katının bir eksiği. Başka bir örnek. Şöyle parantezli olsun. üç çarpı x artı iki olsun. Burada da bir sayının önce iki fazlası alınmış mı? Parantez içerisi neydi? Öncelik yapılan yerde. Ne diyorum? Yine denden koyayım. Burası bir sayının demek olsun. Bir sayının, bir sayının. Aynısını yazmak zorunda kalmayalım. Bir sayının öncelikle iki fazlası alınmış. İki fazlasının sonra da üç ile çarpılmış. üç katı diyelim. Hı. Başka bir soru şöyle olsun. üç x eksi beş bölü dört. Burada öncelikle bu üst kısmın yapılması gerekiyor. Sonra da bulunan sonuç dörde bölünmesi gerekiyor değil mi? O zaman biz burada bir sayının üç katı alınması gerekiyor mu? Alınıyor. Bir sayının üç katının sonra beş eksiğinin beş eksiğinin şimdi üç katını aldık. beş eksiğini de aldık. Sonra da dörde böleceğiz. dörde bölmek demek çeyreğini almak demek. Ama dörtte biri de diyebiliriz. Çeyreği de diyebiliriz. İkisi de aynı şey. Biz burada çeyreği diyelim. Dörtte biri ile çarpmakla çeyreğini almak aynı şey zaten. Buranın yerine e, dörtte biri de diyebiliriz. Çeyreği de diyebiliriz. Şimdi şöyle bir sorumuz gelsin. yüz eksi x. Hmm. Burada bir, yani yüzden ne çıkartılmış? X çıkartılmış. Ne aranıyor? Kalan sonuç aranıyor değil mi? O zaman yine şöyle diyelim. yüz kilometrelik yolun bir kısmı gidildikten sonra geriye kalan da diyebiliriz. Mesela bunun hani sözel olarak ifade edecek olursak. Veya yüz tane cevizden e, x tanesi, yani bir kısmı yenildiğinde geriye kalan kalanı bulmak istediğimiz için hani burada yüzden x çıkartılmış, kalan arandığı için ayrıca kalan olmasını belirtmemiz gerekiyor. Burada ne diyelim? yüz kilometrelik yolun bir kısmı, bu bilinmeyen kısmı işte. yüz kilometrelik yolun bir kısmı Gidildikten sonra geriye kalan kısmı. Başka ne diyelim? X bölü üç olsun, eksi dört olsun. Burada da bir sayının üçte biri alınmış mı öncelikle? Yani x'in üçte biri alınmış. Sonra da ne yapılmış? dört eksiği alınmış. O zaman yine yazalım. Bir sayının üçte biri. Mesela bunun yanında çarpı iki olsaydı ne yapacaktık? iki x bölü üç olsaydı bir sayının üçte ikisinin diyecektik değil mi? Bir sayının üçte birinin dört eksiği. Bir tane daha şöyle bir örnek yapalım. Ee, x artı altı bölü iki olsun. Burada da bir sayının önce altı fazlası alınmış. Bulunan sonuç da ikiye bölünmüş. O zaman bir sayının altı fazlasının neyi? ikiye bölünmek demek ne demek? Yarısı veya e, bulunan sonuç ikide biri ile çarpılı, yani ikide biri de yazabilirsiniz. Yarısı da yazabilirsiniz. Ee, şöyle olsun. Burada da yine bir sayının öncelik yapılan yer neresi? Bir sayının öncelik yapılan yer parantez içi. O zaman diyoruz ki bir sayının beş fazlasının on katı. Bundan sonuç on ile çarpılmış çünkü. Bu dersimiz de buraya kadar.